Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bize soracak olursanız çok şükür bizler de iyiyiz. Evet arkadaşlar, burası benim çalıştığım iş yerinin mutfağı. Evet, ben kendime iş buldum. Yıllar sonra nasıl oldu bilmiyorum. Aslında her zaman hayalimdi çalışmak. Bir işimin olması, bir maaşımın olması, kimseye muhtaç olmadan istediğim her şeyi alabilmek, alışveriş yapabilmek. Kendi paranızı harcayınca gerçekten daha tatlı, daha güzel oluyor. Aldığınız şeylerin kıymeti biraz daha artıyor gözünüzde. En azından benim için öyle. Evet arkadaşlar, dediğim gibi işte yılların hayaliydi bu benim için ama işte bir türlü çalışamadım. Ev işiydi derken çocuklar, dört çocukla işe başladım. Nasıl olacak hiç bilmiyorum. Gerçekten hiçbir fikrim yok. Ben de çok şaşkınım. Yani hiç beklemediğim bir yerden hemen teklif geldi. Ben iş arıyordum daha doğrusu. Bu bir süredir zaten. Ama işte kimisi yaştan dolayı, kimin kriterlerim el vermiyor. Yani bilgisayar çok bilmiyorum. İlkokul mezunuyum. Gerçekten ilkokul mezunu olduğunuzda iş bulmanız çok çok zor. İş bulamıyorsunuz hiçbir yerde. Gittiğiniz her yerde kapılar yüzünüze kapanıyor. Öncelikle daha önce çalıştınız mı diye soruyorlar. Ben de yok diyorum çünkü çalışmadım. Yani bildiğim en iyi şey çocuk bakmak, çocuk büyütmek, temizlik yapmak, yemek yapmak, ütü, bulaşık, çamaşır. Yani evim tertemizdir. Gelen herkes de söyler bunu zaten. Koltuk yıkamak, koltukları silmek, kapıları silmek. Gerçekten her gün günlük hemen hemen yaptığım işlerden bir taneleri. Hepsini yaparım ben. Bu işleri çok iyi bilirim dediğim gibi ama çalışmak, daha önce çalışmadım. Evet, bu iş yerini bulduğum için gerçekten çok mutluyum bu işi bulduğum için. Çocukların okullarıydı, ev işiydi, mutfaktı, banyosuydu, şuydu, buydu derken gerçekten siz de biliyorsunuz ki hayat çok çok pahalı. İşte eşime destek olmak amacıyla ben de böyle kendime bir iş buldum. İnşallah ikisini bir arada yürütebilirim. Dediğim gibi dört çocukla biraz zor olacak. Yetoş da zaten ilkokula gidiyor. Siz de zaten biliyorsunuz. Beni takip edenler bilir. Yeni takipçilerime bunu anlatmak istedim. Yetoş'u getir götür işte biraz ben getirip götürüyordum okula. İşte o konuda biraz sıkıntı olacak. İnşallah okullar kapanana kadar ablaları, babaları, babası bana yardım edecek. Ve ondan sonra da Allah büyüktür diyorum. Ne diyeyim, inşallah başarabilirim.
Çok güzel bir çiçek değil mi arkadaşlar? Bakın. Orkide mi bu acaba ya? Orkide bence. Çiçekleri çok tanımıyorum, çok bilmiyorum ama bildiğim kadarıyla herhalde orkide bu. Dün odaya girdiğimde böyle baktım ki solmuş, sararmış, yaprakları yerde neredeyse. Ben de hemen dışarı çıkardım, güzelce suyunu verdim. Yapraklarını böyle tek tek temizledim. Hep tozlanmıştı biraz. Bugün ne kadar güzel açmış baksanıza. Bakın capcanlı olmuş. Dün bir görseydiniz bunu, ölü gibiydi böyle, sararmış, solmuş, bütün yapraklar yerde hep tozlanmıştı. Etrafında ambalajı vardı, onu da çıkardım, ambalajını attım. E, naylon tabii ki sıcak tutar, kurutur dedim. Ay canım benim ya. Şöyle. Ya bu kırılmış mı acaba? O kalkmıyor. Bunlar kalkmış da o kalkmıyor. Ama çok güzel değil mi? Bugün de hava biraz serin, bulutlu. Çok güzel bir rüzgar esiyor şu an. Tam ilkbahar havası. Ilık güzel bir hava var dışarıda. Şurada böyle ebe gümeci. Ama kartlaşmış artık bu. Şöyle bunun büyük yapraklarından biz köyde bazen sarma yapardık. Çok da güzel olurdu. Şöyle şu şekil koparırdık. Bazen ben hiç haşlamazdım bile. Şöyle direkt sarardım. Gerçekten güzel olurdu. Şu fideleri de yeni diktik. Bir hafta önce. Arada bir böyle sularını veriyorum. İnşallah kurumazlar, güzel yeşerirler. Evet arkadaşlar, işe başladım ama henüz girişim yapılmadı. Bir aylık bir deneme süresi varmış. Hani bir aydan sonra ben memnun kalırsam, onlar da memnun kalırsa benden, ben onlardan memnun kalırsam o zaman işte girişim yapılacakmış. Şu anda henüz girişim yapılmadı. Olsun. Gene de yani yıllardır içimde biriktirmiş olduğum o heyecanı yaşadım. İşte başladım. Sevdiklerime söyledim mesela, hepsini arayıp ben işe başladım dedim. İşe girdim dedim. Onlar da çok mutlu oldular benim adıma. Çok sevindiler. Çünkü biliyorlar bu benim en büyük hayalimdi. Bir işe girmek, çalışmak, kendi paramı kazanmak gerçekten çok önemli bir şeydi bu benim için. Yıllar sonra da olsa yani en azından hayalimi gerçekleştirdim. İçimde kalmadı. Yani bu da böyle oldu işte, bilmiyorum. <laughs> Artık sizler ne düşünürsünüz?
Yorumlarda bana yazarsınız. Düşüncelerinizi, fikrinizi, yani çalışmam doğru mu oldu, olmadı mı bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Dediğim gibi şaşkınım. İşte Yetoş biraz boynumu büküyor. Yetoş biraz beni düşündürüyor. Ne olacak, kim götürüp getirecek? İşte ablalar yardımcı oluyor ama işte onlar da okulu var. Paldır küldür koşa koşa eve geliyorlar Yetoş için. Yani bir yere gidemiyorlar. Sıraya koydular zaten, her gün bir tanesi geliyor. Ama işte gene de aklım orada. Nasıl olacak bilmiyorum. İnşallah her şey güzel olur. Hayırlısı diyelim arkadaşlar. Gene de her şeyin hayırlısı. Hayırlısıysa devam ederim inşallah. Değilse de hiç lüzumu yok. Allah nasıl hayırlıysa öyle yapsın benim için. Hakkımda hayırlısı diyorum. Evet arkadaşlar, güzel dostlar, güzel canlar. Sizler nasılsınız? İnşallah dediğim gibi iyisinizdir. İnşallah sizin de içinizde biriktirmiş olduğunuz hayalleriniz varsa benim gibi gerçekleşir, gerçek olur. Yani gün boyu evde yaptığım işi akşam yapmaya çalışıyorum. Hani gündüzleri burada olduğum için akşam altıda biz iş yerinden çıkıyoruz. Servis beni eve bırakıyor. Eve gittikten sonra işte çamaşırı makineye at, bulaşıkları at, yıka, yemek yap, pişir, ortalığı temizle derken saat on bir on iki oluyor neredeyse. Ama yine de kendimi evdeki gibi yorgun hissetmiyorum. Neden bilmiyorum ama gerçekten kendimi evdeki gibi yorgun hissetmiyorum. Yani içimdeki o heves mi artık bilemiyorum. Ben de gerçekten bilemiyorum. Kendime şaşırıyorum bazen. Sabah da dinç bir şekilde uyanıyorum. Altı olmadan uyanıyorum. Çocukların kahvaltısını hazırlıyorum. Uyandırıyorum. Zaten hemen evden çıkıyorum ben de. Diyorum kahvaltınız hazır. Kalkın kahvaltınızı yapın. İşte günlerim böyle geçecek galiba bundan sonra. En azından okula açılana kadar. Açılana kadar diyorum ya, okul bitene kadar en azından. Okulların bitmesi zaten az bir süre kaldı. Bir ay, bir buçuk ay gibi bir süre kaldı sanırım. İşte bu bir ay, bir buçuk ayda bir atlatalım. Yaz tatili zaten uzun bir süreç. Üç ay gibi bir süre sürüyor. Çocuklar en azından evde olunca benim kafam burada rahat olur. Yani getir götür işi yok en azından. Getir götür götür. Derslerini söyle, ödevlerini söyle. Yani kim mi geldi, kim mi gelmedi, kahvaltıdır, şudur budur derken kafam rahat olur dediğim gibi iki üç ay. Zaten ben de bu alışma süreci var dediğim gibi daha önce söyledim. Bu süreci inşallah rahat geçiririm. İnşallah oradan da memnun kalırım ben de ve işime devam edebilirim. Aslında eşim çalışmamdan taraftar değildi. Çalışmamı istemiyordu.
İşte değil ki yani bayanların çalışmasına karşı, kesinlikle hayır, öyle bir şey yok. Hani bu zihniyette insanlar da var biliyorsunuz ki. Hayır, öyle bir şey yok bizde. Nasıl karşıydı? Hani yani sen işe gidersen bizim çocuklar alışmamış, her geldiklerinde seni evde görüyorlar, sen her zaman evdesin. Çocuklar eve geldiğinde en azından önlerine sıcak bir yemek koyacak. Anneleri var evde. Yani formaları yıkanıyor, ütüleniyor, kafalar rahat. Çocuklar sadece dersleriyle uğraşsın. Yani biz yapamadık, biz beceremedik. İnşallah onlar okusun, onlar kendini kurtarsın. Hayata daha sıkı tutunsunlar diyordum. Sürekli çocuklar. Ben de işte ne bileyim bu saatten sonra bu işe giriştim. Yani yaşımızı da artık aldık tabii ki, artık genç değiliz. Ama işte inşallah Allah yardım eder diyorum. Bilmiyorum. Kafam karışık doğrusu. İyi mi ettim, kötü mü ettim? Ben de bilmiyorum, bazen diyorum acaba gerçekten çocuklar yani yapabilir mi? Kendilerine bakabilir mi? Kafam o konuda biraz karışık. Yoksa sıkıntı yok yani, ben dediğim gibi çalışmayı seven bir insanım. Zaten siz de biliyorsunuz beni. Oturmayı kesinlikle sevmiyorum. Boş durmayı sevmiyorum. İşimi bitirdim mi kendime başka bir meşgale, başka bir iş buluyorum. Yani böylesi benim için daha iyi oluyor aslında. Daha bilmiyorum işte dediğim gibi. Bakalım nasıl ilerleyecek bu süreç. Evet arkadaşlar, biraz önce işten eve geldim. Şöyle esmer köftelik bulgurum vardı. Onu güzelce biraz ıslattım. Az bir suyla. Öyle çok fazla ıslatmadım. Hemen üzerine salçasını ilave ediyorum. Şöyle iki yemek kaşığı da salça ekliyorum. Gördüğünüz gibi benim salçam gayet katı. Şöyle limon ekledim. Bir limon daha da ekliyorum. Şöyle iki üç parça limon ekleyelim. Ben soğanımı, sarımsağımı da güzelce böyle rendeledim. Böyle çok fazla sırıtmasını istemiyorum köftede. Bunu da hemen ekleyeyim. Suyunu sıkmadım. Suyu da lezzet versin istedim. Şöyle bol limonlu, yeşillikli soğanlarımızı zaten rendelemiştik arkadaşlar. Köftemi yoğurdum ben, hazır. Bolca da zeytinyağı ekledim. Bu şekilde burada da kenarda da kıvırcıklarım var, marul. Yıkadım böyle hepsini. Bakın taze taze. İnşallah afiyetle yiyeceğiz. Şöyle isteyen yufka ekmekle, yufka ekmek de çok güzel oluyor. Böyle bu şekilde marulla da güzel oluyor. Her hali güzel. Şöyle bir de ayran yapayım yanına. Çok güzel olacak. Evet güzel canlar, güzel dostlar. Bakın yufka ekmeğim de burada hemen. Gelir gelmez hemen bu şekilde böyle yemeğimi hazırladım. Önce bir yemeğimizi yiyelim. Daha sonra inşallah videomuza devam edeceğim.
Şöyle yemekten sonra bir tur spor yapayım dedim ama birkaç gündür evde kalmıyorum. Her şey ne kadar çok değişmiş. Aa, rengarenk güller. Bakın ne kadar güzel böyle kapının dibinde açmış. Her renkten gül var. Bakın bu. Şöyle capcanlı. Kırmızı gül. Şu pembe. Ay çok güzel ya. Bayıldım. Şunlar sarı güller. Bakın. Ama şöyle koklamak istiyorum, elime almak istiyorum ama içinde böcek var diye ben korkuyorum, alamıyorum. Geçenlerde bir tane aldım, içinde böcek vardı. O zaman küçüktü ama böyle tomurcuk. Şurada pembe. Aa, gerçekten çok güzeller. Bayıldım ben bu çiçeklere, bu güllere. Bakalım Yetoş'la Çınar ne yapıyor? Onlar oyun oynuyordu aşağıda. Bir de şöyle onlara bakalım. Bizim bahçede böyle her renkten gül var gördüğünüz gibi. Şurada böyle gerçekten çok büyük kocaman bir gül. Pembe renkli. Şunu birazcık kokladım. Çok güzel kokuyor. Aa, şu da beyaz gül. Aslında bunlardan güzel bir gül reçeli yapılır. Harika olur. Gül reçelini de çok severim. Geçen sene yapmıştım hatta. Çok güzeller ya. Bakın böyle uzaktan da bir göstereyim. Hele bu uzun çam ağacını çok seviyorum. Evet arkadaşlar. Yemekten sonra aslında spor şart. Evet arkadaşlar, aslında yemekten sonra spor şart. Ama biz alışık mı değilim. Nedir bilmiyorum gerçekten. Nefes nefese kaldım. Vallahi Yetoş'la Çınar'da bulamadım. Onlar nerede oynuyor artık bilemiyorum. Şöyle bir şu köşede bakayım ama yoklar sanki. Yok ya, bulamadım. Nereye gitmiş olabilirler ki? Yetoş!
Aslında bu akşam da Nehir'in doğum günü kızımın. Ablaları ona sürpriz yapmak için pastaneye pasta almaya gittiler. Nehir'in haberi yok bundan. Nehir dışarıda arkadaşlarıyla oyun oynuyor. Ayetu şuradaymış. Çınar'la top oynuyorlar. İnşallah Nehir bir şey sezmemiştir. Ona da sürpriz olsun. <laughs> Nehir sürprizleri seven bir insandır. Sürprizlere bayılır. Daha on gün öncesinde bana diyor doğum günüm geliyor bir de. Bir de diyor bana sürpriz yapın. E sen kendin söyledin, ben sana sürpriz yapayım artık. <laughs> Çocuk işte. Çocuk aklı. Çok gezmişim gibi hemen kendimi kamelya yaptım. Vallahi yoruldum. Bütün gün zaten ayaktayız ama o spor sayılmıyormuş. Neden bilmiyorum. Yani sonuçta ayaktayız, geziyoruz, oturmuyoruz yani. Gene de o spor sayılmıyormuş. Spor böyle uzun bir yolda, açık havada elimizi kolumuzu sallaya sallaya yaptığımız yürüyüşmüş. Ancak öyle yaparsak spor yapmış oluyormuşuz. Bilmiyorum, bunu da doktorum bana söyledi. Yani bana bol bol spor yap dedi. Ben dedim ki zaten ben hiç oturmuyorum. Yok dedi Saniye Hanım, o spor değilmiş. Anlamadım valla niye. Evet arkadaşlar, akşam karanlık olmak üzere artık. Gerçekten burada hava soğuk. Dün bütün gün yağmur yağdı. Ben biraz üşüdüm. Artık ben eve geçeyim, sıcak bir çay iyi gider diye düşünüyorum yemekten sonra. Yemeğimizi yedik. Birazcık da yürüyüş yaptım. Az da olsa yaptım. Bulaşığımı da yıkadım. Etrafı toparladım. Şimdi güzel bir çayımızı içelim. Ne diyelim, pasta alırlarsa bir de Nehir'e güzel bir sürpriz olur. <laughs> Almazlarsa da artık bilmiyorum. Dilerseniz önce eve geçelim. Evet. Biz şu anda pastayı odada hazırlıyoruz. Nehir görmesin diye Nehir'e sürpriz olacak.
Doğum günü.
Evet, doğum günü pastası. Daha önce söylemiştim ben zaten. Onlar da ver yeter.
Şşt, sessiz olun.
Sessiz olun. Bu böyle mi oluyor? Böyle miydi?
Evet öyle.
Hı, başka bir şey var mı? Bütün bunlar bir tane mi vardı? Hı, bir de iki tane varmış.
İki tane bir tane şuraya koy, tam olsun. Çok güzel olur.
Önce mumları yakalım, sonra Nehir'e sürpriz yapalım.
Evet.
Nehir hiç beklemiyor ha. Nehir'e büyük sürpriz olur.
Unut, unuttuğumu sanıyor.
Durun bir dakika, onları şimdi yakmayın.
Ne? Çilek.
Kapıyı falan aç.
Hı hı.
Çok güzel pastaymış ama bak. Çilekli, çikolatalı.
Evet. Tamam anne, şimdi yak. Tabii.
Dur, dur. Biraz ilerle öyle yakalım. Yeter, ışıkları kapat. Yeter dur, yeter dur, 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 dur. Tamam, kapat, kapat, kapat. Hadi al. İyi ki doğdun Nehir.
İyi ki doğdun Nehir. İyi ki Karton.
İyi ki doğdun Nehir. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun.
Mutlu yıllar sana.
Hadi. Abi bitir şunu. Elif sen düzgünce kes.
Tamam, en büyük dilimi kendime alacağım değil mi?
He, en büyük dilimi kendine al. En büyük dilimi doğum günü çocuğuna ver. Neyse sen bekliyor muydun?
Yok.
Hiç beklemiyordun. Gerçek. Ben diyorum hani Nehir hissediyor.
Ama her doğum gününde kutluyorduk ya, ben olsam beklerim.
Hmm, yani ben de. Hani biz, ben bilerek dedim ki Nehir biz kutlamayacağız. Beklemesin, sürpriz olsun bu sefer. Dolaptan kolayı da getir. Bardakları getir. Aa, güzel pastaymış. Çilekli. Bol kremalı. Aslında biz bu, bunu kendimiz evde de yapabilirdik ama.
Evet, yapmışlığımız var zaten.
Hı hı. Daha güzel oluyordu.
Ama bu sefer sen işe gidiyorsun diye çok zamanımız yoktu o yüzden.
Hı hı. Evet. Hadi ben şimdi kamerayı kapatayım. Daha sonra tekrar devam ederiz. Evet arkadaşlar, böylelikle Nehir'in de gönlü hoş oldu. Onun da pastası alındı. Güzelce doğum gününü kutladık ailece. Kimseyi çağırmadık yani. Ailece zaten küçük bir pasta almıştı ablaları. İşte doğum günüdür, kolasıdır, pastasıdır derken tekrardan mutfağımda aldı. Ama dağılsın yani, herkesin gönlü hoş olsun. Herkes iyi olsun, sağlıklı olsun. Böyle yeter ki iş tek dağılmaya kalsın. Ben topladım tekrardan hepsine. Saat de epey bir geç oldu artık. Herkes odasına çekildi. Ben de mutfağımı toparladım, temizledim. Yani pazar zaten, yarın evdeyim. İnşallah yarın da şöyle güzel bir yemek yapmayı düşünüyorum. Hazır ben evdeyim çocuklara. Evet arkadaşlar, burada videomu sonlandırıyorum artık. Eğer videolarımı beğeniyorsanız, severek izliyorsanız kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bana destek olmak için hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.